Biraz fazla zorladılar orada. Bu arada Letenor'un üzerine doğru gidiyor şimdi. Letenor yerine mıhladı. Bakın çok güzel. İnanılmaz bir yemleme. İnanılmaz bir hareket. Letenor adeta yani aklını konuşturdu.
Fake.
Yani böyle bir e, basketteki fake gibi gerçekten de orada. Şimdi hayır, Renekton geldi arka tarafta. E, Morgana almayı başardı. Ardından Vladimir almayı başardılar. İşte bakın, geri dönmek için bu savaşlar çok önemli. Şu anda Draven yokken bir bir skorlar alıyorlar.
Draven geldi.
Draven geldi. Bakalım odaklanabilecekler mi? Kule de vuruyor. H iki oyuncu çok az. Adeta eridi. Bitti orada. Draven'ı işte odaklanınca istediğiniz kadar fazla saldırı gücünüz olsun. Ardından bir de e, Nautilus'un üzerine doğru gidiyorlar şu anda. Stat acaba alabilecek mi? Son bir vuruş gelecek mi? Son anda Çıpa orada tuttu duvara. Kaçmayı başarıyor ama inanılmaz bir savaş izledik. H S C tam anlamıyla istediğini aldı. Bu arada sıçrama geldi. Ardından gelen <laughs> Demir Soler'in broşu. Bakın ne kadar önemli bir eşya olduğunu bir kez daha kanıtladı. Yani inanılmaz bir refleks.
Kazandı.
Şu anda kafasında bazı planları var. Bir tarafta alan etkili bir e, kompozisyon var. Daha fazla alan etkili hasarı olan bir kompozisyon var. Diğer tarafta ise e, daha suikastçı Elise ve e, Diana ile birlikte özellikle daha e, arka taraftaki e, kırılgan e, şampiyonlar alabilecek bir kompo, kompozisyon var. Bu arada şimdi geldi işte o e, ölüm fermanı, ardından hemen sıçramak zorunda kaldı orada tutuşturma üzerine ama iksiri sayesinde kurtulmayı başaracaktır. Şimdi geriye gelen taraf T T Red. T T Red bakalım oradan bir skor çıkarabilecek mi? Scars kaçmaya çalışıyor. İşte bakın bir karanlık bağ geldi ve orada ilk kanı döküyor. Renekton düştü. Ardından Nautilus aradan kaçmayı başardı. Thresh'in üzerine çok yüksek hasar var. Tutuşturla birlikte ikinci skoru da almayı başardılar. Devam ediyorlar. Diana düşecek mi?
üç.
Bir karanlık bağ daha. ikide iki yapan bir Draven. İnanılmaz bir başlangıç. T T Red. T T Red adeta.
Tek başına ittiren bir Naru var burada minyonlarla beraber ve bu inhibitörü düşecekler. Bir anda Dark Passage tek bir takım savaşında üstünlüğü ele geçiriyor. Devam ettirebilecekler mi? Bu arada üç kişilik bir takım baronu yapmaya çalışıyor.
Naru.
Naru ilk ikinci oyundaki gibi bir hareket yapabilecek mi? Şu an yirmi saniye var Syndra'nın çıkmasını. İlk kuleyi alacak ve geri dönecek mi veya ikinci kuleye çalışacak mı? Evet, ikinci kuleye de çalışacak. Otomatik ataklarına başladı. Yalnız Yolo bu sefer olmaz diyor. Bu sefer hayır diyor. Ultisi var mı diye bakıyorum.
Evet, yolu ultisi yok şu anda.
Evet, şu an ultisi yok. Ve sığınak botlarıyla beraber muhtemelen şimdi Syndra yetişmeye çalışacaktır oraya. Evet, geliyor, geliyor.
Evet, Syndra yetişebilecek mi bakalım. Burada skor gelecek mi? Şimdi Buzul Pençe geldi. Test ters tarafa ve inanılmaz bir oyun.
Yok oldu, yok oldu.
İnanılmaz bir oyun. Naru, Naru, Naru.
Noktadayız ki artık sözler e, sihirdarlar tarafından, bu oyuncular tarafından söylenecek. Biz sadece yorumlayacağız. Hani hata yapan kaybeder, şunlar bunlar artık çok fazla bir önemi kalmadı.
Evet.
Bunlar boş safsata gibi geliyor bana. Şu dakikadan itibaren artık e, taşıyıcılar konuşacak, tanklar konuşacak.
Ya çünkü ya iki takım da yani muazzam bir oyun sergiledi şu dakikaya kadar. Gerçekten de hangi takım kazanırsa kazansın. Ya ikisi de şu anda kazanmayı hak eder bir pozisyonda ee, ve kuleyi aldı.
Aşağıda yalnız kuleyi aldı. Naru kimse gitmiyor. İnhibitör de alacak muhtemelen.
Kimse gitmiyor.
Evet. Ex-Naru, Ex-Naru bakalım orada nereye kadar zorlayacak?
H V A. Şimdi oraya doğru giden bir e, risk atır var alt koridorda. Baktığımız zaman e, sığınak botları da vardı ama Naru'nun üzerinde Banshee de var. Sarı kartını da seçti. Oradan uzaklaşmaya başladı. Trilbane yakalandı orada. Hemen bir uğultulu kasırga geldi. Canı çok fazla azaldı ama hemen orada bir suya hapis geldi. Ardından şimdi Russell orada vurmaya başladı ama Tristana olaya dahil oldu. Bakın hiper taşıyıcı geldi. Fabulous'tan bir ulti geliyor. Ardından hemen e,
Naru aşağıda en iyi aldı yalnız.
Naru aşağıda en iyi aldı. O yukarıda cana düştü ama canlar çok az. Bakalım o Holy Phoenix'i durdurabilecek var mı orada? Hayır. Russell orada gidemiyor. Russell gidemiyor. Son bir vuruş daha geldi arka tarafta. Fabulous'tan, H V A'dan inanılmaz bir fırlatış görüyoruz şu anda oyunu. Stomage olduğu yere geri düştü. O da düştü. Kuleler düştü.
Ex-Naru, Ex-Naru.
Naru, Naru, Ex-Naru şu anda devam ediyor. Bakalım alabilecek mi? Üzerine doğru koşmaya devam ediyor. Suya hapis geldi. Kimse yetişemiyor orada.
Ve son vuruş Naru'dan geldi.
İmdadına H V A'nın son vuruş geldi. Naru'dan efsanevi bir oyun gördük en sonda.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Seni tanıyalım.
Alican Erkan.
Alican, sen hangi şampiyonu yapacaksın?
Ee, mümkünse en iyi yapacağım ben.
En iyi. Tamam, ben en iyiyle ilgili bir şey sormuyorum burada. Espri yapardım ama yapmıyorum <laughs> espri, dinliyorum seni.
En iyi ateş yaktı, gül yağdı.
Bravo!